Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Alarko Seradens Süper Plus kombinin kullanımı nasıl olmalıdır? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapama tuşuna beş saniye basarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmiyor ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Resetleme işlemi için kullandığınız tuş kombinizi tamamen kapatmak için de kullanılır. Aynı şekilde resetleme yaptığınız tuş ile kombinizi yaz-kış moduna alabilirsiniz. Ekranda kalorifer petek sembolü var ise kombiniz kış konumundadır. Sadece musluk sembolü olursa yaz konumuna almış olursunuz. Kullanıcı panelinde bulunan musluk sembolünün bulunduğu tuşlarla kullanım suyu sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Kullanıcı panelinde bulunan petek sembolünün bulunduğu tuşlarla kalorifer petek sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Su basıncının kaç barda olduğunu info tuşuna birkaç saniye basarak görebilirsiniz. Barı yükseltmek için kombi altında bulunan mavi doldurma musluğunu sol tarafa çevirerek kombi barını bir buçuk seviyelerine getirdikten sonra kapatmanız gerekir. Bu işlemi yaptıktan sonra arıza kombi ekranından kendiliğinden gidecektir. Kapı dışında bulunan gaz sayacı üzerindeki gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Kombi altında bulunan petek giriş ve çıkış vanalarının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Aynı şekilde petek vanalarının da sol tarafa doğru açık bir şekilde olması gerekir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.